Hocam, Duaçınarspor'a 1-0 mağlup olduk. Maç hakkındaki düşünceleriniz nelerdir?
Maçın tüm bölümüne oyun üstünlüğünü biz götürdük. İstediğimiz şekilde oyunu yönlendirdik. 90 dakikada benim hatırlayabildiğim 5-6 tanesi net olmak üzere 7-8 tane %100'e yakın gol pozisyonu ürettik. Maalesef işte futbolun adaleti derler. Bunları değerlendiremediğiniz zaman rakibin pozisyona bile girmeden bir tane gol atması neticesinde maçı kaybettik. Biz kendi adımıza bu maçta neden golle sonuçlandıramadık? Bunları sahada, antrenmanlarda bol bol çalışacağız. Kendimizi geliştirmek için bol bol tekrarlar yapacağız. Daha iyi bir futbol takımı olmak amacımız. Genç ve tecrübesiz ekibimizi biraz daha bu ligin seviyesine, bu ligin üstüne doğru çıkartmak tüm amacımız. Genel olarak şunu söyleyebilirim ki talihsiz bir maç oynadık. Çok da iyi mücadele ettiğimizi düşünüyorum. Ama yediğimiz şanssız bir golle maçı kapattık. Kendi hatalarımızdan ders çıkartacağız. Bunların üstünde bol bol çalışacağız. Teşekkür ederim.
Teşekkürler hocam, sağ olun.